Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Minecraft Survivor Rehberi 38. bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümümüzde at ve eşek çiftleştireceğiz. Peki arkadaşlar, at ve eşek nasıl çiftleştirilir? Bunun için iki iteme ihtiyacımız var. Birincisi altın elma, ikincisi altın havuç. Yani bunlardan herhangi biriyle at ya da eşekleri çiftleştirebilirsiniz arkadaşlar. Peki altın havuç ve altın elma nasıl yapılıyor, onları gösterelim. Arkadaşlar, altın elma, elmayı ortaya koyuyorsunuz. Etrafına 8 tane altın diziyorsunuz. Size golden apple veriyor. Tabi böyle yaparsanız çok fazla altın harcamış olursunuz. Ama altın havuç yaparsanız daha az altınız gidecektir. İlk önce altın havuç yapmadan önce bir tane altınımızı gold nugget'a dönüştürüyoruz. Sonra havucu ortaya koyup etrafına 8 tane gold nugget yerleştirince size golden carrot veriyor. Böylelikle hayvanları çiftleştirirken daha az altınız gitmiş olacak. Şimdi bütün havuçları golden carrot'a dönüştürelim. Evet arkadaşlar, 4 tane havucumuz oldu. Şimdi bunu sırayla atlara vereceğim. Evet, bir o ata verdim, bir o ata verdim. Ve bir tane tay meydana geldi. Eşekleri de böyle çiftleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, burada da bir tane spa meydana geldi. Tabi dediğim gibi altın elmayla da çiftleştirebilirsiniz ama daha fazla altın harcamak zorundasınız. Bu yüzden siz altın havuçla çiftleştirin. Arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadardı. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.